Mekan, zaman ve insan. Yani ben kimim? Beni ben yapan şeyler ne? Bir mümin ne zaman mümindir? Mesela onun mimarisi nasıl olur? Müziği nasıl olur? Yazısı nasıl olur? Ders vermesi, akademisyenliği nasıl olur? Elini cebine sokup Amerikalı gibi şu anda yüzde doksanı öyle. Niye? Kendisi değil. Hani duvarın önüne geliyor, duvarın rengi gözüküyor adamla. Otomatikman hani <laughs> bu kalemun gibi. Dolayısıyla bu üç konuda da tam koma bitmedi ama uyanmaya başladık. Bunlar önemli şeyler abi. Yani Balkanların, İslam dünyasının farkında olmak, onları seslendirmek, Hı. Filistin davası, Gazze davası, Uygurlar, Doğu Türkistan, onu unutuyoruz. Hint Müslümanları unutuyoruz. Onların çektiği az bir zulüm değil şu anda. Dolayısıyla böyle Afrika'dakiler, her yerdeki. Ya Avrupa'dakiler çok mu rahat? Ya o orada İslam ülkesi sayılmıyor diye orada Müslüman yok mu?
Kanada'dakiler yani hepsi çok büyük sıkıntıda.
Balk tabii. Dolayısıyla uzun lafın kısası, ümit nerede biliyor musun? O bitti abi. İngiliz'in, Fransız'ın kurduğu tezgah, çok incelikle kurdukları tezgah dağılıyor. Biz o kafesi kırdık elhamdülillah. Türkiye'den başlayarak bu bilinç bütün İslam dünyasına yayılıyor. Örneklik teşkil ediyor çünkü. Osmanlı'da biz kafese girmiştik. İslam dünyası Osmanlı'nın eli altında olduğu için Osmanlı kendini şaşırınca bütün İslam alemi şaşırdı. Buradaki adam dini hafife alınca Mısır'daki de aldı. Hindistan'daki de aldı. Buradakiler oryantalist kafayla bir şeyler söylemeye başlayınca Mısır'daki de Hindistan'daki de üç tane fitne merkezidir buralar. <laughs> Dolayısıyla Hicaz niye düştü? Kudüs niye düştü İngiliz eline? İstanbul düşeceği için düştü. İstanbul bir asır önce teslim alındığı için düştü. O yüzden şu anda Hicaz da özgür değil, Mekke ve Medine özgür değil. İngiliz mandasından bahsediyoruz. Hala. Bütün Körfez, biz hepsi öyle. Yani yakın olan, uzak olan fark etmiyor güzel kardeş. O müsaade edildiği ölçüde yaklaşırlar, müsaade edilmeyince geri gelirler. Patronlar değişmedi. Kusura bakmayın. Türkiye'de değişiyor. O yüzden en büyük zırıltıların buradan çıkması normal. En büyük kinlerin burada kusulması normal. Ama onların miadı doldu. O komadan çıktık Allah'ın izniyle. Ama çıktık diye haydi şıkır şıkır oynayalım efendim artık yatabiliriz değil. Çok daha fazla iş yapmak lazım. İnşallah gayretle her şey.
İnşallah.